Selam kocanlarım. Bugün yine sizlerleyim. Colorido'nun söz verdiğim gibi ikinci partında sizlerleyiz. Cildimde sadece şu anda fondöten var. Rimel bile sürmedim. Bir nemlendirdim, onun altına güneş kremi sürdüm ve şu an yeni renklere geçebiliriz. Bu böyle şeftali rengi. Bu da benim kontürde çok sık kullandığım maroon e, balmı. Arkasında da yazıyor zaten içeriği. Sitesinden de ulaşabilirsiniz. Şimdi ben nasıl uygulama yapıyorum? E, bu arada yine evden çıkacağım ve evden çıkmadan önce bir şöyle bir sizlerle beraber bakalım. Ya bu nasıl kokuyor biliyor musunuz? Fındık kokusu, böyle çikolatalı fındık kokusu olur ya. O kadar güzel kokuyor ki yani iştahınızı açmaması mümkün değil şu rengin. Ya bakar mısınız ya renginin gerçekten güzelliğine. Ben tabii ki parmaklarımla uyguluyorum. E, aralarına girebilir diye siz farklı uygulayabilirsiniz. Hatta serçe parmağımla uygulayayım bunu. Şöyle öyle kalanını da yediriyorum. Çok da güzel nemlendiriyor bu arada. Ee, yazın e, bronz tende acayip güzel durabilecek bir ton bu arada. Dudaklarınız benden bir ton koyuysa da bence yine çok güzel durabilecek bir balm. Kesinlikle aşk yaşarsınız yani şunla. Mük ya mük. Şöyle sade de göstermek istiyorum ben bunu size. Aslında kıyamıyorum biliyor musunuz? Böyle boşa elime sürmeye falan. Bakın şöyle bir rengi var. Böyle altın ışıltıları var gibi duruyor ama şöyle söyleyeyim. Hani ben şuradan yakından da bakıyorum tekrar. Böyle bir şey yok. Sadece ışıltıları var. Parlak yani. Siz fırça kullanabilirsiniz bu arada. Ben elimle e, çok hızlı bir şekilde makyaj yapıp e, bununla dışarı çıktığım için ve bunu daha sonra yayıyorum, organik olduğu için hiçbir zararı yok bana. E, hiçbir şekilde bir eksisi olmadı, öyle söyleyeyim. E, hızlı bir şekilde dışarı çıkıyorum. Bu arada far sürmüşüm. E, unuttum yani, şu an farkına vardım far sürdüğümü. Şöyle farı ben bir azaltayım. Hatta e, bakalım bu şekilde nasıl duracak. Ben de merak ettim. Daha önce böyle denememiştim. E, zaten göz kapaklarımda benim hiç gözükmüyor normalde ama bakın şu an aslında daha güzel oldu farla uygulamamız. Çünkü gözüküyor şu anda. Ben bazen bunu sürüp bunun üzerine de far kullanıyorum. Öyle de yapabilirsiniz. Gayet bence hoş oldu yani.
Görürsek hafif o parlaklığını görüyorsunuz. Yani şuna oranla. Şimdi buna da sürelim. Bu tarafı ışık daha net geliyor çünkü. Bakın. Herhangi bir farınızın üzerine de sürebilirsiniz. Ben ilk defa sürdüm. Gerçekten harika oldu bu arada. Ben hep tek başına kullanıyordum. Ee, veya kullanıp üstüne far bazen sürüyordum sonlarına ama gerçekten bayıldım yani. Hep mat far kullanırım bu arada. Mat, kahverengi farlar kullanırım. Ee, şu an sizle beraber deneyimledim ve bayağı tesadüfi oldu yani. Farı ne ara sürmüşüm. Ee, hızlı hazırlandığım için demek ki böyle bir şeyler yapmışım yani. Ee, şu kısımlara da bunu ben aydınlatıcı olarak kullanıyorum. Bunu hem e, göz farı hem e, normal dudak balmı olarak hem de aydınlatıcı olarak. Teniniz biraz daha koyuysa sizde allık gibi duracaktır. Ben de aydınlatıcı gibi duruyor. Gerçi şu anki fondötenim biraz koyu. Tenime göre koyu bir fondöten kullandım şu an. Ee, belki bir rengi olabilir. Şimdi şöyle elimle yayacağım bunu. Evet, göründüğü üzere buradan yani çok dediğim gibi hani yine fazla belli olmuyor. Ben bunu böyle parlaklık versin cilde. Çünkü içerisinde antioksidan olduğu için yani yararlı, aslında cilde de yararlı olabilecek içerikler var içerisinde. Ee, elbette ki korusun veya kötü kokmasın diye belki bir takım şeyler vardır içinde. Ona yine bakabilirsiniz Trendyol'dan. Açıklama kısmından. Şöyle. Bunu kullanıp canı çikolata istemeyen var mıdır bilmiyorum. O kadar güzel ki. Şimdi canı sıkıldıkça koklayasın geliyor ya. Çok çok güzel. Ve geldik benim sürekli makyajlarımda kullandığım ve kontür olarak genelde kullanmayı seçtiğim maroon rengi. Henüz dibine gelmemişim ama şurada bir parlaklık gördüm. Şimdi bunu da e, yine şu şekilde. Aslında ben bunu çene altlarıma kullanıyorum ama ben buraya da kullanacağım. Şöyle yine aldım parmaklarımla. Şunu da şöyle çene hattıma. Genelde ben çene hattıma kullanıyorum bunu. Çünkü o kadar e, doğal duruşu var ki normalde biliyorsunuz kontür sticklerini sürdüğümüz zaman çamur gibi bir görünüm oluyor ve böyle çenenizin altında bir şey varmış gibi gözüküyor ama bu asla onu yapmıyor. Şimdi hep beraber görelim.
Şöyle dağıtıyorum. Bakın hat. Gördünüz mü? Orada bir e, gölge gibi duruyor. İz gibi değil asla. Şu an videodan nasıl duruyor bilmiyorum. Ama kesinlikle iz gibi değil. Bir gölge oluşturuyor. Bakın bu hattı o kadar iyi çiziyor ve belirliyor ki asla bir şey var gibi değil. Şöyle yaklaşayım. Burada da bu arada yara oluşturdum. Elimden kızarıklaştı. Ee, şu an daha iyi görün diye bu çizgiyi, bu hattı bakın çok net bir şekilde gözüküyor bence ve e, çok iyi duruyor. Yani kimseye tabii ki şöyle yapmıyorsunuz. Yani e, şu anda ne kadar yansıtıyor video bilmiyorum, aynadan bakamadığım için ama gayet e, iyi oluyor. Bunu da bu şekilde şöyle ben bunu fırçamla dağıtmayı tercih ediyorum. Şöyle yanaklarıma dağıtıyorum üstüne. Hafif şurada bir aydınlık bir soyma gibi bir sanki durum oldu ama şununla uyguladığım için. Ama onun üzerine isterseniz tekrar pembe bir allık, isterseniz şeftali bir allık, işte cildinizin tonuna göre bir allık seçip uygulayabilirsiniz. Ama yani şu kadarla bile gerçekten dışarı çıkabilecek hale geliyorsunuz ki bence yazın aşırı pratik oluyor yani bu şekilde uygulamalar. O yüzden benim en pratik makyajım ve en sevdiğim ürünler oldu artık kendileri ve sık sık uyguluyorum. Dudaklarıma bazen hiçbir şey sürmüyorum. Evde bazen sadece bunları sürüyorum. Ee, bunu da bazen dudağa sürüyorum. Hemen şöyle bir uygulayayım. Bunu dudağa çok sürmeyi tercih etmiyorum. Bir kontür olarak kullandığım için, gölgeleme olarak kullandığım için zaten bunun reelsini de çok net çekmiştim. İlk geldiği zamanlar ve sık sık en sık kullandığım makyaj e, ürünü olabilir yani kendisi maroon rengi. Hem linkini hem ismini ekleyeceğim, merak etmeyin. Bunlara bakabilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Markanın çok daha farklı renkleri var ve gerçekten markaya e, aşık durumdayım yani. O yüzden linkini açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Eğer eklenmiyor ise, açılmıyor ise Instagram'da öne çıkanlarda mutlaka bulabilirsiniz. O zaman ben kaçıyorum ballarım. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle.